Nuh Albayrak, teröre devlet teşviği daha ne kadar sürecek? Bazı ilçelerimizin köstebek yuvasına çevrilmesi ne kadar şirin gösterilmeye çalışılsa da terörün şehre inmesinden başka bir şey değildir. Elbette bu süreç bölge halkının terörden daha fazla etkilenmesine sebep oldu ama teröre destek verip de vermemezlikten gelenlerin de maskesini düşürdü. P K K dağlardayken teröre karşıymış gibi görünen siyasetçilerin, yerel yöneticilerin teröristlerle yan yana gelince bu konuda ne kadar samimiyetsiz oldukları meydana çıktı. O hendekleri P K K'lılar mı kazdı? Birkaç teröristin bir gecede açtığı birkaç çukurdan değil, ciddi destek almadan gerçekleştirmesi mümkün olmayan kapsamlı bir eylemden bahsediyoruz. Bu hendekleri belediyelere hizmet için verilen iş makineleri kazıyor. Mühimmat ve silahlar belediye araçlarıyla taşınıyor. H D P'li belediyeler gelirlerinin bir kısmını P K K'ya veriyor. Başkanların yanı başında konuşlandırılan eş başkanlar her icraatı kontrol ediyor. Örgüte bilgisayarlı ofisler ayarlanıyor ve FETÖ destekli istihbarat transferi yapılıyor. Araştırmacı arkadaşımız Erdinç Akkoyunlu'nun da bu nüshamızda ortaya koyduğu gibi yoğun olarak süren FETÖ, H D P, P K K ihanet dayanışması sayesinde iç ve dış kaynaklı bazı kritik bilgiler devletten önce terör örgütüne ulaşıyor. H D P ise haklı ve yerinde gördüğü bu şehir terörüne dokunulmazlık sağlıyor. Ama ne kadar üzücü ki bu öz yönetim ve hendek hizmetlerinden H D P'lilerin kendi mekanları olan Dicle Kent mahrum kalıyor. Değerli yazarımız Yakup Köse'nin dünkü nüshamızda dile getirdiği bu acı gerçeği Diyarbakır'da bulunan arkadaşımız Efe Erdem bizzat yerinde inceledi. Biz de bu büyük samimiyetsizliğin fotoğrafını bugün sizlerle paylaştık. Artık P K K onlara yaslanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Verdiğimiz vergilerin bir kısmı genç kardeşlerimizin şehit edilmesi için kullanılıyor. Babanın ödediği vergi oğluna mezar oluyor. Halka huzur ve barış vaat eden B D P, H D P belediyesiyle, siyasetçisiyle bütün gücünü teröristlerin huzur ve güvenini sağlamaya harcıyor. Utanmadan sırtını teröristlere dayadığını haykıranların yönettiği bu parti artık teröristlerin sırtını yasladığı bir korunak haline gelmiştir. Terörü önlemek için kurulan H D P önceki gün Diyarbakır'da adeta P K K ile terör rekabeti yapmıştır. P K K beş yüz yıllık camiyi yakarken H D P'li utanmazlar milletin kürsüsüne çıkıp kurşunlu camiini devlet bombaladı diyerek teröristlerin çirkin eylemlerine kılıf hazırlamaya çalışmıştır. Öğretmenlerin bölgeden ayrılmasını eğitime darbe diye sulandıranlar P K K okulları yakarken neredeydi acaba? Teröre destek suç değil mi? Bir zamanlar Kürtlere hizmet için yola çıktığını iddia edenler bugün Kürtlerin en büyük belası haline gelmiştir. Peki Kürtler bu belayı daha ne kadar çekecek? Bütün imkanlarıyla teröristlerin hizmetine giren bu belediyeler ve siyasi istismarcılar hakkında yapılması gereken bir hukuki işlem yok mu? İçişleri Bakanlığı bu belediyeler hakkında bir işlem başlatmayacak mı? Öte yandan partilerin kapatılmasına şiddetle karşıyız ama kapatma demokratik değil diye bir partinin teröre hizmetini daha ne kadar seyredeceğiz?
H D P, P K K'ya yataklık yapmayı onur, Cumhurbaşkanına sempatiyi suç sayan çarpık yönetimin elinde esir olmaktan kurtarılmalıdır. Namluyu kendisine çeviren P K K'lıya yemek verdi diye köylü garibanı teröre destekten hapse atan yargımızın bu işbirlikçilere söyleyeceği hiçbir şey yok mu acaba? Nuh Albayrak, Star.